Merhaba arkadaşlar. Bugün Toyota Corolla el freni ve e, vites körüğünü yenilemek için sökmemiz gerekiyor. Şimdi bu vites topuzumuzun kafası şöyle çevirdiğinizde otomatik olarak çıkıyor. İçinde zaten bir somun var. Bu körüğü de çekerken şöyle aşağı bastırarak çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle şuralardan tırnakları var. Kırmadan şey yapalım. Bu plastikleri kullanacağız. Ondan sonra şöyle çekiyorsunuz. Şurası sıkı geçme. Şöyle sağ sol yapa yapa çekiyorsunuz. Hop, çıktı arkadaşlar. Bunu böyle atalım. El frenindekinde yuvarlak şekilde şöyle dönen bir yay var. Onun için ise şöyle içeri çektiriyorsunuz. Bak görüyorsunuz zaten. Bunda tırnak yok arkadaşlar. Şöyle geri çektirerekten hafiften asılıyorsunuz ve bu da çıkıyor arkadaşlar. Ondan sonra bu da aynı şekilde sıkı geçme. Klips falan yok. Böyle çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bunların ikisini suni kumaş alarak, suni deri alaraktan e, ikisini de yenileyelim. Ondan sonra aracımıza takalım. Görüntüsüne bakalım. Evet, şimdi deforme olmuş e, vites körüklerimizi, vites körüğü ve el freni körüğümüzü şöyle göstereyim. Şu alttaki plastiğe zarar vermeden e, şöyle göstereyim. Şu plastiğe zarar vermeden söküm işlemini gerçekleştireceğiz. İlk plastiği sökeceğiz. Bunun içinde yay tel var bir tane. O tele zarar vermeden sökeceğiz. Sonra bunları güzelce dikişlerinden açacağız. Ondan sonra yapımına başlayacağız. Şimdi sökelim.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and
Biz körüğümüze geçelim. Bunda dikişsiz arkadaşlar buralar. Zımbalı gördüğünüz gibi. Zımbaları arkadan düzelteceğiz. Plastiği sağlam bir şekilde alacağız. Gerisi önemli değil. Buldum. Suni deri var arkadaşlar. Bu deriyi şöyle açıyoruz. Normalde yirmi beş liraya daha fazlası alınabiliyordu. Lakin ben internetten uğraşmadım. Ee, yakında bir yer vardı böyle deri kumaş falan olan. Oraya gittim ve direkt aldım. Şu anda el freni körüğümüzdeyiz ve onun körüğünü yapmak için şöyle açtık güzelce. Çok sıfıra sıfır olmasına gerek yok. Biraz büyük olabilir. Sonradan da kesilebilir. Şöyle koyalım. Ve bir kalem yardımıyla keseceğimiz noktalardan şöyle çizelim. Dediğim gibi o kadar dikkat etmenize gerektirecek bir durum yok. Şöyle. Şu kafa kısmını ben böyle çiziyorum ama biraz daha geniş keseceğim.
Şöyle şurayı da çizelim. Yani genişten genişten çiziyorum arkadaşlar. Sıfıra sıfır olacak diye bir şey yok. Şuraya sonradan işte şöyle bir ekleme yapıyorum. Buraya klips payı. Şimdi bunu makasla keselim ve çıkaralım. El frenimizin aşağı yukarı kalıbı çıktı. Şimdi arkadaşlar bunu şu şekilde, yani nasıl desem, şu şekilde olduğunu düşünelim. Şu kısmına şu kısmına dikiş atacağız. Şöyle eğimli bir şekilde güzel bir dikiş atacağız arkadaşlar. Bunu terziye de yaptırabilirsiniz. En fazla üç lira bir para verirsiniz arkadaşlar. Şöyle şu kısmına bir dikiş atacağız. Ondan sonra e, alt tarafına şu telimizi montajını yapacağız. Ondan sonra kullanılabilir. Çok güzel bir şekilde. Şimdi dikiş aşamasına geçelim. Frenimizin körüğünü kestik. Sıra vitesimizinkinde arkadaşlar. Şöyle elimizdeki suni deriyi tam değerlendirebilmek için parça olarak aldığım için hani bazı yerlerinde çıkıntılar var, ona göre ayarlayıp keseyim dedim. Şimdi şöyle yine aynı şekilde şöyle biraz büyükten bu kısım alt tarafı Bütün her şeyi atıyor üstünden. Ve herhangi bir yağlı veyahut da parlatıcı bir şeyle de silebiliyorsunuz. Ama kumaştan yaptığınızda öyle olmuyor. Kumaş yağı üstünde tuttuğu için çok daha hızlı tozlanıyor ve yıkamanız gerekiyor. Şöyle kenarları tamamen açtığımızda aşağı yukarı aynı parçayı oluşturduk. Şimdi bunları şu şekilde katlıyoruz arkadaşlar. Katladıktan sonra bir kenarını eşitleyeceğiz. Şöyle bu kafadan eşitleyeceğiz ilk önce. Sonra alt tarafta eşitse şurayı dikeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde. Şu üstten başlayarak alta kadar. Diktikten sonra plastiklerimizi oturtmaya başlayacağız. Şimdi dikim işlemine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi dikim işlemimiz bitti. Onun videosunu çekmedim. Şöyle şu kenardan ters yüzden dikiyoruz. Sonra çevirdiğimizde normal e, görüntüsüne ulaşacak. Şimdi şu demirimizi şu şekilde geçireceğiz. Güzelce ayarlayıp ondan sonra bunu ilk önce e, hızlı yapıştırıcı ile yapıştıracağım. Çünkü dikmesi kolay olsun diye. Yoksa demir e, kayıyor arkadaşlar. Sağa sola kayıyor. Bu da sıkıntı oluyor arkadaşlar. Şimdi ilk önce bir ayarını yapayım. Evet, şimdi arkadaşlar demirimizin yapıştırmasını yapacağım. Şöyle hızlı yapıştırıcımızı açalım.
And wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I got
Evet arkadaşlar, vitesimizin körüğünü de diktik. <clears throat> El frenimizinkini de yapmıştık. Şöyle göstereyim. Ee, gayet güzel oldu. Bunları montajda zaten göreceğiz. Şimdi vitesimizinkini de diktikten sonra bir tane zımbasını ben eski zımbayı attım yine. Ee, şöyle bir şöyle plastik aksamı içine geri koyuyoruz arkadaşlar. Düzlüğüne bakıyoruz her bir yandan. Şurada kumaşın katlı, katlı olarak durduğu için burada bir şey var. Bu zamanla geçer herhalde araçta güneşin etkisiyle. Şimdi diğer zımbaları da takalım. Ondan sonra gidelim aracımıza.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no Love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Arkadaşlar şu anda bitti. Vites körüğümüz şu şekilde gördüğünüz gibi. Şurada zımbanın olmadığı yerlerde yapıştırmayı seçtim köşelerde. Daha iyi oturabilmesi için. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi bir montaja gidelim bakalım. Şimdi arkadaşlar geldik sıra montaja. İlk önce bunu şöyle yukarı doğru kökünden çekiyoruz. Bu çıkıyor komple arkadaşlar. Bunu bu içine geçireceğiz. Şimdi ben geçirdikten sonra size de göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, kılıfı ters çeviriyorum. Şöyle ters çeviriyorum. El freninden çıkardığım kafayı dikine içeri sokuyorum ve bir adet klips atıyorum. Şimdi montajına geçeceğiz. Şu şekilde ben bunu buraya sokacağım. Ondan sonra kılıfı içeriden şöyle sıyırıp takacağım arkadaşlar. Tek kişi olduğum için kamerayı tutamıyorum. Taktıktan sonra göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, körüğümüzü mandalımızın, şurada mandalımız var. Şu yukarı kalkan. Onun az altındaki bu tırtıklı bölmeye getirip klipsimizi atıyoruz. Ağzından çok ufak bir pay bırakarak. Şöyle netleyeyim arkadaşlar. Ondan sonra körüğümüzü şöyle şu şekilde aşağıya bastırdığımızda burada böyle bir görüntü olmuş oluyor arkadaşlar. Hani e, amacımız bu aşağı sıyrılması. Kendi orijinalinde çok farklı bir sistem var. Sıkıştırma. Ama şu anda biz öyle yapmadık. Şimdi eşit bir şekilde bastırarak yerine oturtayım ve videoyu sizle paylaşayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, körüğümüz gayet güzel oldu. Yukarı çektim. Kenarları görün diye. Sıfıra sıfır oturuyor. Ve gayet iyi. Şöyle içeri basalım. Bu şekilde. Hani e, fabrikasyon gibi bu el freni de gayet iyi oldu arkadaşlar. Hani bir sıkıntımız yok en azından. Bunun da körüğü şöyle göstereyim. İkisi de gayet güzel oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.